Yeter. Bu senin kızın çantası değil mi? Çanta değil.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Birden dursun içersin Seneler olunca mazi.
Yapma Miray.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki. Günlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde. Yoldan geçenler var da, her akşam gelenler nerede? Ne çekersin perde? Yoldan geçenler var da, her akşam gelenler nerede?
Yerden kalk.
Kara yazı yazıldı sanma, insanın da kaderi böyle. Öyle bir geçer zaman ki, dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki. Bir cevap buldum bu sorulara, yiğitlik de var yine serde. Nasıl gaddar seneler geçiyor yerde. Bir cevap buldum bu sorulara, yiğitlik de var yine serde. Nasıl gaddar seneler geçiyor yerde. Sana kara yazıldı sanma, insanın da kaderi böyle. Öyle bir geçer zaman ki, dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki.
O nedir seni kızdıran, memnun edeceği yerde? Bak bir garip diyor ki, nerede o yarim nerede? O nedir seni kızdıran, memnun edeceği yerde? Bak bir garip diyor ki, nerede o yarim nerede? Anılara kapılıp kanma, dünyanın da düzeni böyle. Öyle bir geçer zaman ki, dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki, dediğim.
Kalk yerden. Kalk yerden. Kalk, kalk, kalk.
Sahneye 4D sınıf öğretmeni Hacer Köftürcü'yü davet ediyoruz.
Öğretmenimiz geldi. Miray, öğretmenimiz geldi. Yerinden kalk.
Sayın Okul Müdürüm, müdür yardımcılarım, kıymetli velilerim, sevgili öğrencilerim, mezuniyet törenimize hoş geldiniz.
Miray, kalkma yerinden.
Her sabah beni mutlu gülümsemeleri ve küçük mektuplarıyla karşılayan miniklerim. Gözümün önünde büyüyen çiçeklerimi, birlikte öğrenip yeni yeni şeyler keşfettiğim yol arkadaşlarımı, öğretmen de annemdir deyip beni anne yarısı seçen, beni duygulandıran yavrularımı sırayla ve güzel alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Nevzat Selim Kocaman, Hiranur Sönmez, Yusuf Çınar Kaya, Esila Gök, Muhammed Eymen Şeker, Ceylan Nilda Karakaya, Yiğit Ali Demir, Selma Yaren Yaralı, Mehmet Can Tatar, İkram Aslanhan, Berkay Karadaş, Yusuf Demirel, Ebrar Meyra Belge, Ali Kerem Çakmak, Nevcihan Başkan, Elif Su Eker, Hasan Basri Çelik, Hiranur Aybaş, Yusuf Furkan Demiray, Hilal Bülbül, Murat Arif Yalçın, Şeyma Nur Çeliktaş, Muhammed Efecan Gültekin, Alihan Demirhan.